Merhaba arkadaşlar, ben Gamer Talha, bugün yedi adam mı? Merhaba, bugün sizlerle beraber e, Hello Neighbor videosu yapıyoruz. Çok küçük oldu, şöyle küçülttüm. Bu arada arkadaşlar, bir daha büyüteyim. Bakın arkadaşlar şuna. Kazım bana hediye etmişti, canım arkadaşım Kazım Eren. Biz çizdik bunu da. İçindeki PlayStation dört C D'sini. Arkadaşlar çok güzel oldu bu. Kazım'a teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar bakın video daha iyi görünüyorum şu anlık. Bekleyin arkadaşlar, şu ışığı da yakayım. Tamamdır. Olmazsa diye telefonun da hemen ışığını yakayım arkadaşlar. Hoppa tak. Evet, şimdi başlayabiliriz video arkadaşlar. Hmm. Hello Neighbor, yani şu kamerayı biraz küçülteyim. Tak. Hı, daha iyi oldu arkadaşlar. Şimdi bu videoda artık düzgün konuşacağız ve daha iyi olacak. Çünkü Wilson'a bu videoda sinirliyim. Wilson ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Niçin biz eve gidemiyormuşuz biliyor musunuz? Bu arada arkadaşlar e, bu gerçek değil, sadece ben hmm, yani şaka olsun diye. Şunu kapatayım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada gerçek değil. Yani ciddiye almayın arkadaşlar bu videoyu. Neyse başlıyorum. Arkadaşlar biz niye Wilson'a sinirliyiz ve ona e, ona tuzaklar kuracağız. Bakın eve niye giremiyormuşuz biliyor musunuz? Wilson yüzünden bizim anahtarımızı almış. Direkt çalmış yani. O yüzden Wilson'dan intikam alacağız. Ne yap ne yapabiliriz Wilson'dan intikam almak için? Var arkadaşlar de, dün kayıt yapmamışlar. Yapıyor, tamam. Artık düzgün bir şekilde başladı. Arkadaşlar şimdi bir kahvaltı hazırlayabiliriz. Fırın olarak kullanalım şu arabanın arkasını ya da bilmiyorum. İyi davranalım. Önce biraz güleceğiz. Sonra umut katacağız. İlk olarak bir sonra yapacağımız tuzak. Arkadaşlar, aa bakın şurada bir tavamız var. Al şu tavayı. Kapan. Tuzağımız çok basit bir tuzak. Alın bak. Şöyle tavayı şuraya bırakıyoruz. Süt şuraya. Ne oluyor? Arkadaşlar şu an bir değişik olma. Wilson'un sütünün içine kapan koyacağız. O kapan yok oldu yine, bu çakma Wilson'un. Arkadaşlar kaçın. Şu anda kaçıyoruz Wilson'dan. Şu an tam arkamızda arkadaşlar. Sırtımızda.
Hı, bakın. Wilson'dan intikam alacağız. İntikam almaya ilk olarak şu şunun kafasına atarak başlayacağız. Wilson'a işlemedi bu. Wilson çok güçlü sanıyor kendisini ama onun kafasına manken atınca da aynısını mı diyecek? Arkadaşlar. Dog. Oha. Mankeni. Bakalım mankene ne yapacak? Kapıyı durdurduk manken arkadaşımızı. Oha, Wilson gitmeye karar verdi. Wilson bizi bıraktı ve gitmeye karar verdi. Evet. Tam bu çalışmış. Hı. Wilson gidiyor. Arkadaşlar. Wilson bizi bırakıp gitmeye karar verdi. Çok iyi adamdı be. Ama şaka maka bu Wilson nereye gidiyor? Çöplerini komşusunun çöpüne atıyor. Sus. Wilson yaptığın ayıp. Çöplerini gidip komşusunun çöplerine atmış. Bize yapsa biz tepkisiz kalmayız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik böyle yapacağız. Ve sonra hafif tuzaklarla sinirini bozacağız. Bakın şuradaki mankene hiç dokunmadı. Mankeni oraya koyduk. Ev artık onun için mankenin oldu yani. Evini bıraktı. Bakın hatta aha gidiyor manken versus Wilson. Mankene bir kötülük yaparsa, yaparsa canımız arkadaşımız mankene intikamını da alacağız. Manken onu tuttu. O a, manken artık bizim en büyük arkadaş. Mankene tekme atıyor. Arkadaşlar Wilson'u bozduk ve artık evinin içine giremiyor. İntikamımızı almış gibi görünüyoruz ama bu daha başlangıçtı. Wilson delirdi arkadaşlar. Bakın delirdi. Manken arkadaşımızı yere atmış ve onu tekme attı. Wilson'dan intikamımızı alacağız. İntikamımız ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Onu fakir fukara yapacağız. Onun evini soyacağız. Plan başlasın. Şöyle şu bavulumuza birazcık en değerli eşyaları bavula dolduracağız. Ondan azıcık az daha uçuyorduk araba olmasa. Ondan biraz değersiz o, hatta en değerlileri arabamızın içine. Ondan az değersiz yok. Büyük olan değerli, değerlileri şuraya, küçük olan değerlileri buraya atacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sonraki gördü, koş. İntikamımızı alacağız. Manken arkadaşımızı aldık buraya. O bize yardım edecek. Manken. Şimdi canımız arkadaşımız. Manken burada nöbet tutacak. Wilson eşyalarını geri almamalı. O yüzden. Şimdi şunu al. Bu bir başlangıç. Bu bir başlangıç. Daha başlangıçtayız.
Arkadaşlar daha başlangıç. Şimdi Wilson'dan intikamımıza başlayabiliriz. Gir gir gir, koş. Koş koş Wilson, gelemezsin buraya kadar, benim evim orada artık. Wilson'un evini rehine aldım. Yakaladı bizi. Wilson'dan intikamımızı alacağız. Manken burayı korumuş. Manken arkadaşımız öldür, ödül olarak bir şemsiye. Aa manken düşme. Şuraya koyalım. Sen niye oraya bakıyorsun manken? Görevini düzgün yap. Oraya bakma. Oraya da bakma manken. Mankenle uğraşıyoruz şimdi. Manken ne yapıyorsun? Gitme. Hatta sen benim evimi koru. Wilson evimizi soymasın. Evet. Bura bizim ikimizin evi. Bu şemsiye bu şu an bir gereksiz. Üst katlara çıkınca gerekli olur. Wilson'un evini soymaya başlayalım. Gizli plana başlıyoruz. Süpürge aldık arkadaşlar. Süpürgeyi elektrik şeyine soktuk. Ah, bozuldu. Bakın elektriği bozdu. Artık bizi göremez Wilson. Kamera durdu bakın, şu an bizi görecek Wilson. Ama kamera olmadığı için bizi göremez. Sessiz sakin burada duracağız. İlk olarak değerli şeyleri çalmaya başladık. Bütün tablolar düştü, geliyor Wilson, kaç. Arkadaşlar elma. Elma gerekli bir elma daha. El feneri. Bunları soyalım. Wilson'un evini artık bomboş yapacağız. Gerekli gereksiz her şeyi alacağız Wilson'dan. Wilson buraya gelecektir. Ses yaptık. Seni almak istemiyorum. Bırak beni. Şimdi bunlar pek değerli şeyler değil aslında. Ama elmaları yere koyamayız. Nimettir. O yüzden şeyin üstüne, evet buraya. Hı. Siz burada durun. Böyle ıvır zıvırları da şu kutulara. Nerede o kutular? Burada yok. Hani şuna benzeyen kutular. Ha burada. Ivır zıvırları da şuraya. Ha bakın burada kapan var beş yüz tane. Wilson'u soyacağız şimdi bakalım. Bundan birkaç tane daha toplarız da. El feneri nerede? Ha. Wilson'un evine bomboş yapacağız. Ama direkt çöp falan onları e, onları atarız çöpe. Yemekleri de bunun arabanın üstüne. Bardak bardak. Yerden alır Wilson. Bol bol olmaya başladı artık. Bol bol değil de yani başladık yani yapmaya. Tamam. Wilson'a bir kahvaltı hediye edelim. Aç aç soyulduğunu fark etmesin, sinirlenir. Şimdi şu camları kırmayalım. Kırarsak bizi fark eder.
Kartı bırak. Şöyle kartı sonra alırız. Wilson'un evinde en önemli malzemesi her şeydir. Bir şey eksikse sen, sen yokken bir kişi eksiyiz der. Şu sandalyeyi usulca yere bırakalım. Bakın bu Wilson çok gerekliymiş. Öyle dedi bize. Kitap pek gerekli değil bize. El feneri. Bak Wilson'un en gerekli kuralı el feneri olmadan dolaşamaz. Wilson öldü mü arkadaşlar, merak ettim. Koşamıyoruz. Oy! Neyse. Şimdilik böyle dolduralım şu ıvır zıvırları. Bu kutu dolmaya başladı arkadaşlar bu arada. Buraya iki eşya daha koyarız, daha sığmaz. O yüzden Wilson'dan nerede şu kutu? Kutu herhalde buraya uçmuş gitmiş. Burada olacak da o kutudan. Bu arada bütün tabloları devirdik. Evi çok dağıldı Wilson'un. Temizleyici, temizle, buna bir temizlik olarak bakabiliriz. Bakın elma yerde. Alalım yerden. Hmm, o kameraları falan en son. Hmm, şimdi bunlar çöp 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 çöp. Kutular, kutuları sonra. Kutular bir son ol, bir manken daha, bir manken, bir manken daha her şeyi yapabilirler. Bu da Wilson'un bu eve girmesini engelleyecek. Evet. Bekle, Wilson nasıl tutacaksın sen? Bir e, şey deneyeceğiz. Hmm. Sen aferin. Sıkışırsa oraya Wilson gelemeyebilir. Arkadaşlar düzgün atmaya çalışıyorum. Aa, sıkıştı artık, Wilson gelemez. Tamamdır. Wilson'u evden uzaklaştırdık. Artık gelemeyecek. Yapacağımız ikinci aşama. Çok zeki bir taktikle Wilson'u evden kovduk. Artık kafana da ses vereyim, gelebiliyor mu bakalım. Wilson yokken bütün kapanları temizle. Camları kır. Bütün kapanları temizliyoruz. Camdan gelmesin de. Wilson üst kata sıkıştı değil mi? Üst kata o yüzden gitmeyeceğiz. Bakın hatta yaklaşayım hafif.
Bakmayalım yoksa bizi görür. Ve pataklar Wilson. Bakın burada ses veriyorum. Wilson gelebiliyor mu? Hayır. Yani Wilson'un bütün evini soyacağız o orada hapis olmuşken. Manken bizim bile geçişimize izin vermiyor artık. O kadar güçlü bir mankenimiz var. O yüzden buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Şimdilik iyi ilerliyoruz. Bakalım kayıtta mı? Bir beş dakikada falan bir bakmalıyız arkadaşlar kayıtta mı diye. Bu kapanlarda yani gerekli olabilecek gibi. Bakın yerin altına düşmesin de bu kapan. Elma. Elma armut kelma armut. Armut niye yok bu oyunda ya? Tamam, üçü de toplandı yan yana. Bu da ıvır zıvır bizi gözetlediği dürbün. Şimdi bu kutu doldu. Gidip birkaç tane daha bu kutudan bulalım. Arka bahçede Wilson kutu kutu ne diyeyim kutu cehennemi gibi bir şey yapıyor. Kutuyla dolu arka bahçe. Ama şu kutudan olmaz mı bir tane ya? Yok be. Burada niye yok bu kutudan? Kasaya koyarız, bizde ne var değil mi? Ha bir tane varmış burada, tamam. Wilson'un bu koca evini bu iki kutuya sığdırmak çok zor olacak. Bakın bir kutu daha şöyle, bir, bir tane de kasa. Çıksan şemsiye. Şemsiyelerde bakın işimize yarayabilecek ıvır zıvırlar diye buraya şemsiyeleri koyalım. El feneri o da yarayabilirdi de başka bir tane daha buluruz zaten, sıkıntı yok. Şimdi ıvır zıvır aramaya devam. Bakın süt. Yemek. Hatta arabamız, arabamızın etrafına yemekler koyacağız. Üstüne işte. Radyo, ayakkabı, bunlar ıvır zıvırlar. O yüzden bunları ıvır zıvır. Bakın şu ıvır zıvır kutum bir tane ayakkabı daha taşır. Bir de radyo. Az da basketbol topu çıktı buradan bu arada. Hayır hayır Fener çıkma. Fener çıksan ya da. Bak kutuyu alacağım senin yüzünden Fener. Neyse bakın. Fener de burada dursun gerekebilecekler diye. Hmm, boş envanterimiz. Bakın mankene bakın, evi öyle bir tutuyor ki Wilson buradan çıkış yapmak istese imkanı yok. Wilson'u böyle bırakacağız.
Hatta şöyle bırakalım burayı. Bu oda çok pis bir oda, o yüzden en son. Hatta Wilson'un evini toparlamak istiyorum ben. Sırf Wilson'a özel. Evini soymayacağım onun. O bana saldırır. Ben onu tanıyorum ama ben onun evini soymayacağım. Ama gereksiz şeyleri alacağım. Gereksiz şeylerin hepsini ben alıyorum Wilson. Anlaştık mı? Tamam. Oradaki şeylerin hepsi gereksiz zaten Wilson için. Hayır, dağıldı. Siyah noodle. sekiz bit. Ne? Yoksa Wilson Brawl Stars mı oynuyor? Olabilir arkadaşlar. Bu da bir örnek. Düşmedin değil mi? Koltuk devrildi. Bu nasıl koltuk? Şu koltuk burada olmasın. Televizyon nasıl izleyecek buradaki çocuk? Koltuk burada olsun. Ama öyle olmasın. Böyle olsun. Ha, yok ya, olmuyor. Burada olsun. Oha. Şurada dur ya, bana ne? Şöyle, evet, tam böyle otur. Böyle televizyon izlemeyeceğim tarzı bir şey demiş bu çocuk. Buraya koyalım bunu. Vazo burada. Bu sulama şeyi <clears throat> Wilson yapmamış ama yapması gerekiyordu bunu. Sulama şeyi burada dursun. Evet, sulama kapları falan burada duracak. <clears throat> Bakın manken hala izin veriyor, görev izin vermiyor. Görevini çok iyi yapıyor. Süpürge. Wilson'un evini biz niye temizliyoruz bilmiyoruz. Wilson'a fırlatalım süpürgeyi. Şu çöplerin hepsini banyoya atalım. Şaka şaka, banyoya atmayacağım, o kadar da. Ama nereye atabiliriz ki? Çöplük neresi? Çöplük. Çöplük bura olmaz. <clears throat> Oy, tek tek vuruşta iki kapan alamıyoruz. O zaman gidip bu çöpleri de alalım. Taso oynuyoruz. Kaldık burada. İzin vermiyor geçişimize, kapana bak. Kapı sıkışmış. Arkadaşlar kapı bozulmuş. Ya Wilson'un evine bakın. Saçma sapan ya. Bakın buraya gelmiş kapı. Bakın buradan eşyaları da atabiliyoruz. Ama buradan buradan da atabiliyoruz. Ama buradan da ağır atabiliyor. Bakın tek de attım, gördünüz mü? Wilson'a bakın, çok zeki. Buraya kendine yer açmış. Neyse, şu yapıştırıcıları al.
Mankeni buradan çıkartalım mı? Bakalım manken düşecek mi? Görevini ne kadar iyi yapıyor. Wilson'un bu tekmesi gibi düşünelim. Bu da tekmesi bakalım. Wilson'un gerçek tekmesi öyle değildir. Wilson'un tekmesi dolap fırlatmak gibi olur. Ama bizim dolabımız olmadığı için kutu atacağız. Kutuya dayanamıyorsa Wilson'un tekmesine nasıl dayansın deneyeceğiz. Bak. Ya bu ne ya? Neyse bırak. Biz de hemen ölelim ki Wilson bizi yakalasın. Yeni oyun muydu o? Nasıl ölebiliriz? Nasıl ölebiliriz? Silahımız yok. beş yüzüncü kata çıkacağız. Oradan biz illa düşeriz bir yerden dolanırken. Bakalım. Hmm, buradan çıkmayacağız. Hatta Wilson'a direkt yakalanalım. Bakın burada. Neden yakalanmaya çalışıyorsun diye sormayın arkadaşlar. Çünkü Wilson'suz sıkıcı olmaya başladı. Simülatör oynamıyoruz ya. Bakın burada. Manken Wilson. Wilson mankene tek attı. Benim mankenim daha iyice. Bakın düştü mü öyle kolayına düşmedi. Ona yumruk atınca düştü. Sağlam manken. Bakın korku karakteri yapalım mankeni. Oy. Şuna bakın arkadaşlar. Gerçekçi olmadı mı? Değilse değil deyin yani arkadaşlar. Gerçekçi bu arada. Şimdilik. Wilson sen bu Wilson nasıl durduramadın? O yüzden Wilson'un başına çalacağım seni. Evet, bunu yapacağım. Bakın tek sağ elimizde dev bir manken varken sol elimizde yapabildiklerimize bakın. Neyse aç şu elektriği. Wilson neredesin? Wilson'a atak yapacağız. Burada. Sıkışmış. Wilson orada kara planlar yapıyor. Ha? Burayı tamir etmi etmeye çalışıyor. Wilson hep bozulup durmadı. Arkadaşlar Wilson hep bozuluyor. Doğru değil mi? Şükür. Aa, yine bozuldu. Bakalım peşimizde. Peşimizi yakalamak üzere.
Yakaladı bizi. Yerden bitme Wilson. Karanlık oldu, kör oldum arkadaşlar, kör oldum. Wilson neredeyse buradayım ben. Yakala beni. Şu kameraları sök. Yerden bitme Wilson. Aa, Wilson'un ayakkabısını alabiliyoruz ya, feneri galiba. Neyse şu kameralar. Hayır. Ya bir buçuk senelik emeğim çöp olmayı. Bir buçuk senelik emeğim çöp olmuş. Neyse arkadaşlar bu video elli izlensin zaten. Bir buçuk senelik emek yaparım oraya, yine çöp olsun. Sıkıntı yok yani. <clears throat> Şuraya bir Wilson'a güzel. Wilson'dan intikamımızı alacağız dedik. Biz ona yardım ediyoruz. Unuttuk herhalde. İntikamımız sert olacak. <gasps> Allahu Ekber Wilson sen. Bakın buna yani biz buna iyilik mi yapacağız şimdi? Hayır. Onun bütün evi. Lan! Evet! Bug'ı yaptım arkadaşlar. Öldüğümüz yerde doğuyoruz. Bug'ı oldu şükür. Neden oldu bilmiyorum ama öldüğümüz yerde doğuyoruz. İnanmayanlar için de buradayım. Bak öldür beni Wilson. Bakın. Bir daha öldür beni Wilson. Neredesin? Gel yakala. Tamam yakaladım. Bakın şimdi nerede doğacağız? Bakın. Alın size dünyanın en iyi bug'ı. Öldüğümüz yerde doğuyoruz. Şimdi ben burada ölsem burada doğacağım. Ama düşünün şu yasaklı oda var yani, ötüyor oraya gidince. Hey, kameraları beni mi çekiyorsunuz? Ben ölümsüzüm. Wilson gelsin de ona burada küçük bir tuzak hazırlayacağım. Nerede bakayım? Şuradan al. Ve birazcık Wilson gelene kadar televizyon izleyelim. Yerde oturarak izleyelim. Aa bakın buradan yapınca da oluyor. Buradan yapınca da. Ama bununla yapınca yakından oluyor. Uzaktan. Gel yakala beni. Yakalasan ne olacak Wilson? Şu bıyıklara bakın be. Ya bakın. Wilson beni yakaladı. Ne oldu şimdi? Ben televizyon izlemeye devam eder miyim? Ederim. Wilson beni engelleyemez. Televizyon izlemek en doğal hakkım arkadaşlar benim. Kaç. Wilson kaçıyorum ben senden. Wilson bizi izliyormuş arkadaşlar en başından beri. Gece olmadı, sabah kör oldu. Ya.
Oha, te- bakın demin şey yaptım. Şuna basınca televizyon yerinden kalktı. Bunu yapınca mı? Televizyon. Arkadaşlar Wilson'u fırlatmalıyım televizyon. Wilson kapı kırıyor.
Whitney Farm? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Sus.
I wonder if we could come in for a minute.
Sus.
Well, I am rather busy.
Anten kırıldı. O yüzden kesin kaç. Yerden bitme Wilson geliyor. Anteni düşürdük. Hayır ya, kaç kaç. Öldük. Al şunları, Wilson'un yanına gidiyoruz. Al şunları başına çal Wilson. Wilson ellerini çalabiliyorsun, çalabiliyorsun. Tamam sen sus artık. Wilson'dan intikamımız ne olsun? İntikamı yeni seçiyoruz. Wilson'dan intikamımız onun en değer verdiği şey. Yani kutularından yarısını çalmak. Wilson gördü bizi, kaç. Arkadaşlar koşalım. Wilson buraya giremiyor galiba. Evet giremiyor. Herhalde giremiyor. Girebiliyorsa yandık derim. Ha, giremiyormuş. İyi. Ne yapacağız? Ne yapacağız diye bir düşüneyim. Bir kayda bakayım arkadaşlar. Neyse devam. Wilson geldi mi? Gelemezsin buraya Wilson. Hatta ses yapalım da buraya gelsin. Aa, Wilson yakaladı bizi. Bu arada bug bozulmuş. Niye bozuldu bug? Bug niye bozulmuş olabilir? Herhalde Wilson yakalamadığı için. Hiç üst kata çıkmadık bu videoda. Bir kere de çıkalım bakalım. Hiç çıkmadık. Ne yapacağız acaba üst katta? Hmm.
Kafamı açıl. Aa, tren bak çalışmış. Geçen yaptığımız bak çalışmış arkadaşlar. Yes be. Hayır. Sabah olsun lütfen, sabah olsun lütfen. Sabah. Bu oyun beni bir kere de dinlesin ya. Wilson buraya gel. Wilson beni çek. Dostum düşmanım gelsin çek. Parayı çek. Tak. Yakala beni. Yere bakıyorum arkadaşlar. Şu Wilson'un e, bıyıklı suratını görmek istemiyorum beni yakalayınca. O yüzden yere bakıyorum. Neyse artık çıkıp gidelim şu üst kata ve şu Wilson'un... Aa, şu şemsiyeyi çalalım. Şemsiye bizim... Kaç. Wilson bizi gördü, kaç. Yakalayamaz değil mi? En güzel şemsiyelerden birini şu an inşallah çöpe atmayız yanlışlıkla. Ölürsek de bu şemsiyeyle beraber ölelim yani. Hep bu şemsiyeyi basmayı seviyorum. Bardak. Hoppa şuradan. Aa, Trabzonspor maçı vardı arkadaşlar. Neyse artık şuradan atlayıp zıbarabiliriz. Hayır, bu şemsiye niye bizi bu kadar hızlı götürüyor? Ölelim artık. Hiçbir şey umurumuzda değil. Yine evimize bırakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapayım bir. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Videoma beğenip abone olursanız sevinirim. Videoma e, destek gelirse çok sevinirim. Ne kadar izlenirse o kadar iyi. Başka videolar için yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.